Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İdle Miner çekeceğiz. Parayla ve arkadaşlar madencilikle ilgili arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Madencilikle para alıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar giriyor. Evet arkadaşlar. Şu an giriyor kulüpleri. Siz de oyun yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen giriyoruz. Burada hemen açılıyor. Arkadaşlar. Hemen açıldığı gibi oyuna başlayacağız. Arkadaşlar. Ben biraz oyunu keşfettim. Arkadaşlar. Biraz kasıldım. Arkadaşlar. Öyle. Hemen bu paraları alsın. Bunu yükselteceğiz arkadaşlar. Şimdi 868. Arkadaşlar şimdi hemen buradan bir iş görevlisi alıyoruz. Ve hemen bunu alıyoruz arkadaşlar. Çünkü depo sitesi çok önemli. Arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir tane daha alacaktım arkadaşlar. Kış lazım çünkü bize. Arkadaşlar hemen buradan bir tane daha şundan alıyorum. Arkadaşlar. Hemen arkadaşlar onu yapıyorum. Ve arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Arkadaşlar. Şimdi hemen burada alacağız arkadaşlar. Hemen bunu böyle şuradan şunu yapalım arkadaşlar. Böyle yapıyoruz.
Kaç kişi oldular bunlar? İki madenci arkadaşlar. Burada yazıyor hepsi. Hemen yapıyor hepsi. Şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Böyle gidiyoruz gidiyoruz, daha güzel şeyler çıkarmaya başlıyoruz. Arkadaşlar buraya için 1K yapmamız lazım. O zaman hemen bunu arttırıyoruz. Bunu da arttırıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bu iş oldu arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Arkadaşlar. Yapmasını. Evet arkadaşlar, yaptı. Ve buraya hemen bir iş almamız lazım. Arkadaşlar bir şey diyor. Hemen bunu alalım. Bakalım neymiş. Arkadaşlar bu ne? Şimdi buna bas diyor arkadaşlar. Kullan diyor. Kullan. Arkadaşlar şunu kullandı. Arkadaşlar bakın iki ekstradan. Hemen şuna bir tane alacak. Hayır. Evet bu. Evet arkadaşlar. Hemen bunu böyle yapmamız lazım. Buraya için arkadaşlar 30K lazım. Hemen bunu böyle yapıyoruz. Arkadaşlar. O bayağı bir alıyor. Arkadaşlar hemen bunu böyle yaptık. Burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Bay bay.